Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Benim kuzenlerime şimdi bir ipuçları bırakacağım şöyle. Şöyle. Bunları onların içine koyacağım ve arkada yani kuzenlerim bir tane anahtar bulacak. Şunun gibi. Şunu bulacak. Şunu bulacaklar. Ve sonra bunu bulduklarında buradan çıkmış olacaklar. İlk ikinci pembe renkli bir yerde ben buna şöyle bir evleri var. Şöyle önünü göstereyim. Buraya saklayacağım. Ama çok küçük katlayacağım. Kukureya Barella Nutella. Bu paralarımızın koyduğu iş nedir? Yani bunu bilenler nasıl koyduğumuz yerde. Durun! Abi gerisine kanka. Bu anahtarımız şunu. Bulmuşlar. Tamam. Ne bu? Dolap aç. Ya da dur. Bu anahtarı değil mi?
Bu da bulacakları şey. Bunu da paraların içine aldım. Veya hazır. Gelebilirsiniz. Bir tane de size ödül var anahtardan farklı. Bir tane de ödül var.
Herkese.
Yani hayır, bir tane küçük bir şey var. Şimdi başlayın.
Uygun sakladın değil mi?
Evet.
Tamam. Bu arada kartlarda ne yazıyor, ne yapıyor hiçbir şey bilmiyorum.
Başla hadi başla. Ha. Hadi çıkın.
Bir çıkıyoruz arkadaşlar. Bir şey unutmuş. Hiçbir şey bulmadınız değil mi?
Hayır.
Şimdi gelebilirsiniz. İnşallah duyarlar. Şimdi gelebilirsiniz.
Niye?
Başlayın.
Evet arkadaşlar, bana güvenebilirsiniz.
Bak bir tane böyle Pepsi gibi bir şey var. Bir tane de pandacık var. Onları bulmak. Onları bulursanız anahtarı da yani onları anahtarı bulup onları da bulursanız onlar da size bir ödül olacak. Kameraya çok girmeyin lütfen.
Evet, şimdi biz odaklanıyoruz ve 1, 2, 3 başla. Her yeri arayın.
Her yeri arayın. Sanki özel harekatlar tıkır tıkır arıyorlar ya. Kuku kukureya barella Nutella. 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 Ayşe bir tane buldu.
Gel Ayşe okuyalım.
Okey. Ben okumayı bilmiyorum. Ben okuyacağım.
Hemen okuyalım.
Ay ay. Yok yok, kameraya girmeyin.
Gelin gelin gelin. Dolabı aç diyor.
Ay.
Dolabı açın. Dolabı açın. Şurada kıyafet. Ben kıyafetlere bakıyorum.
Kukureya, Barella, Nutella, Kukureya.
Ne?
Oğlum ya, onu çok kolay yere sakladım ya. Of.
Ama burada yok.
Aga bulurlar ya. Oğlum inşallah bulamazlar lan onu. Bu ne lan?
Burada yok.
Bence burada da yok.
Diğer dolapta.
Ha, dolabı aç.
Bakayım bakayım bakayım.
Diğer dolaplara bakın.
Ayça orada yok ya. Aradılar ya Ayça.
Ya biz seçelim.
Kukureya, Barella, Nutella. Yani koydum ama siz orada bulamadınız.
Ne?
Barella.
Şaka mısın?
Koydum ben. Onlardan hepsinden yani orada bir tanesini koydum. Ama siz bulamadınız. Zaten oğlum onu bulsanız direktman kapıyı açıyorsunuz. Anahtarı buluyorsunuz oğlum direktman. Rela barella Nutella.
Bence buraya sakladı. Sizce? Bence buraya sakladı.
Bence de ama. Bu ne?
Arkadaşlar göster kamerayı. Göster kamerayı. Eğer burayı sakladıysa bakın arkadaşlar burada nasıl bulayım şimdi ben?
Oraya saklamadı. Duydunuz mu bilmiyorum ama bir daha söyleyeceğim. Oraya saklamadı. İnşallah duymuşsunuzdur. Ku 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 ku. O kadar mikrofona şey yaptım.
Tamam arkadaşlar burada yok bence. Bırakın.
Ku ku kureya barella Nutella.
Al.
Telefon çalıyor beyler.
Babaannemin.
Siz arayın ben götürürüm.
Ku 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 kureya barella Nutella. Tamam hadi görünmedi zaten.
Dolap aç diyor.
Noru sıraları.
Dolaplarda yok ki.
Arkadaşlar bulamıyoruz dolaplardakini. Çok zor çünkü.
Oha! Yandık dedik çabuk gibi ayırın neden?
Bari şuraya bakayım. Üf! Dolapta mı koydunuz?
Magera.
Ya burada yok be ya.
Oğlum nasıl yok lan, çok kolay ya. Bak sen göreceksin lan. Bir şeyin içine baksan göreceksin. Siz tamam oğlum, dolabın içindeki sorunu ararsınız. Bak vaktiniz kayboluyor. Diğerlerini arayın.
Diğerlerini arayın arkadaşlar, diğerlerini.
Ay.
Arayın arayın.
Eyvah.
Yok. Adam sana bakıyorum ben burada. Çekmecelerin içi yok.
Çekmece içi yok zaten. Koymadım da. Ama şunların içerileri var bak. Şunların içerileri var.
Tamam.
Kukuku kureya barella Nutella. Kuku kureya barella Nutella.
Oğlum burada yoktur inşallah lan. Oğlum burası çok karışık çünkü. İnşallah buraya saklamamıştır Aras.
Buraya baktım.
Az önce oğlum zaten dolabı aç oradan buldunuz.
Buldum. Buldum. Bu ne? Bir tanesini de buldum. Ben okuyorum.
Şimdi size bir şey gelecek. Ama ödül gelecek.
Ver ver ver.
Çok heyecanlıyım. Ben okuyacağım ama.
Tamam. Açalım.
Paralarımızı
Buldum. Boşuna okuma.
kaybolmaz yerde.
Yerde. Buldum.
O ne?
Evet arkadaşlar şöyle bir ödül kazandık.
Bu ne böyle ya?
Şimdi bunu ödül kutumuza hemen koyuyoruz.
Ödül kutusu. Ödülümüz bu.
Kameraya girmeyin ya.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Dediklerimi unutmayın, yorum da atmayı unutmayın ha. Hadi hadi sen ara ara.
Arkadaşlar ama biz bak hiçbir şey bulamıyoruz ya.
Kuku kuku
Ben de.
Kanka ben yapacağım.
Ben de.
kuku kukureya parala Nutella. Kuku kukureya parala Nutella.
Aa, panda. Evet.
Aa, diğer ödülü de buldunuz.
Ne?
Oğlum lan panda diğer ödüldü.
Onu ben bulmuştum ilk.
Tamam, bunu da ödül kutusuna koyun.
Aa.
Panda diğer ödülümüzdü.
3 tane varsa.
Hayır iki tane ödülümüz vardı, ikisini de buldunuz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi bunlar istediğiniz zaman size yardımcı olabilir. Bir tane ipucu vereceğim ben size o zaman.
Arkadaşlar.
Bunları kullandığınız zaman.
Arkadaşlar bence şu an kullanmayalım.
Tam kameraya girmeyin. Yüzünüz görünmeyecek.
Biraz daha arayalım. Eğer bulamazsak kullanırız. Hadi devam edin. Bu çekmecelerin içi var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Yok. Acaba buraya falan mı geldi?
Eski bu arada eski kart.
Buldum.
Hayır o eski kart. O eski kart. O paralarımızı koyduğumuz yerde o eski kart. Onu şimdi aklıma geldi bak.
Ya öf be. Sandım.
Buraya bana
Oğlum nereye koydun? Oraya bakma. Şuraya mı koyduk?
Nutella. Brrr, işte bili dop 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 dop.
Bunun altına bakmadık.
Les
Yok.
Top yes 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 bir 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 W W W yes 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 W W W W top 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 yes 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 bir bir
Nereye koydum onu?
Nereye koy?
bir W W W W yes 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 yes
Bu odadan çıkamayacağız.
Odadan çıkmamız lazım, evet.
yes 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 W W W W yes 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 yes.
Lan bunlar ne böyle? Oh, burada da yok. Acaba nerede?
Bakalım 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 bakalım.
Ulan bütün masamı dağıtmışsın ya.
Aşkım ne yapayım?
Oğlum ya siz bu pembe şeylere hiç bakmıyorsunuz. Yani ne bileyim burada bir sürü aksesuar var, onların içine bakın. Siz mantıklı düşünsenize bak. Yani ben siz bu aklınızı kullanmadan ipucu veriyorum size. Oğlum burada ev falan var, onların içine bakın yani. Artık ne diyeyim ya? Allah Allah. Evi açın da bakın.
Öyle açılmıyor. Açılmıyor. Böyle. Aa, buldum.
Aa iki oldu bak ben yani bulun diye artık.
Dur dur dur.
Şura okusun. Aç. Kameraya girmeyin oğlum be ya.
Kameraya girmiyoruz, yanında duruyor.
Allah. Bunlar YouTuber'da olamaz ya.
İkinci ipucu pembe renk bir yerde.
Evet. Kuku
Arkadaşlar pembe renk yerleri arayın. Pembe.
Şöyle kapayım ben.
Pembe. Pembe renk yerleri arayın.
Tamam. Oraya pembe tamam.
Buraya koymamışsınızdır herhalde.
Allah ben bilemem. İstersem oraya koyarım, istersem koymam.
Koymamışsın.
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Allah söylüyordum lan. Nerede olduğumu söylüyordum yanlış ama ha ha ha. Bu nasıl duruyor oğlum burada? Ha böyle.
Oğlum burada mı acaba lan? Değildir. Pembe yerler.
Oğlum bir sürü pembe renk yer var lan bari. Ben bunu daha söylemeyeceğim.
Dur öyle.
Yoksa Yani artık kazanırsınız ve yarışmanın bir anlamı kalmaz.
Oraya Girmiyorum. Bakmamız gerekiyor. Hasancık, yardım et.
Öyle değil mi Aslan? Bence de öyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir tane ipucu.
Sizi seviyoruz. Aa kafam.
Bence arkadaşlar bir tane ipucu kullanalım.
Tamam. Burada bir yerde.
Ne?
Burada bir yerde. Ha bu arada hangi pandanın hangisini kullanmak istediniz?
Pandayı.
Tamam o zaman burada bir yerde. Panda buralarda bir yerde olduğunu bu Pepsi yani bu şey de içecek de.
Burada mı ya acaba?
Hayır bak şu bu alan yok, şu alana kadar bir yerlerde. Şunların içi olabilir, buraların içi olabilir.
Arkadaşlar dalın dalın.
Panda buna diyor. Hayır bak. Şuraları yok. Şuraları yok.
Tamam.
Sadece bunların içi falan.
Oraya.
Panda bunun için yarıyor. O içeceğimiz de şey için mesela ne bileyim çok sıkıştınız bir şeyde. Çok bulamadınız. Ufak bir yerde size çok ufacık yardım oluyor.
Durun durun durun.
Mesela o kartı bulamadınız.
Şuraya bakalım.
Az önce dolapta şey bulamadılar ya.
Şuraya bakalım.
Ha, onu bulamadılar. Ben nereye sakladıysam biraz ucunu açıyorum.
Lan bu ne?
Hayır o sayılmaz. O ne oğlum öyle?
Kağıtların içine koymadın herhalde.
Hayır.
Ben Pepsi diyorum.
Ama çok yakınlarda. Ben görebiliyorum mesela şu an.
Ne? Görebiliyor musun?
Evet.
Şu an.
Taşlara bakalım.
Evet. Ama çok zor yani bunu bulamazsınız. İsterseniz.
Buldum.
Aha buldu.
Ekmeği yiyebilir miyim?
Öykü ağzına sokma. Tik tak eden bir şey.
Ha onu buldunuz zaten şura.
Ha.
O şey o panda ödülüydü şeyin içindeydi.
Tamam.
Zilin içindeydi.
Zilin içindeydi.
Onu buldunuz. Bir tek şu ana kadar dolapta ne bulduğunu kaldı.
Ya.
Galiba değil mi?
Evet.
Bakayım. 1, 2, 3, 4. Sen kaç tane hazırlamıştın? 5 tane mi?
Herhalde.
Der böyle bir şey. Arkadaşlar mesela bu arada şura. Siz buradaki dur ben şu ödül şeyinden pandayı çıkarayım. Bir daha pandayı kullanamazsınız.
Ben Pepsi diyorum.
Şş, Pepsi dur dur. Pepsi deme hemen. Hem onun adı içecek Pepsi değil. Markası bile Pepsi değil yani. Hem bak ban yeriz ha Pepsi Pepsi demeyin. Buradan da Pepsi'ye selamlar.
Bakın bak.
Yani çok güzel içecek.
Bakın ne buldum ararken. Bunu böyle.
Hadi oğlum tamam oynarız sonra hadi.
Oha.
Bakın isterseniz bunu kullanırsınız. Bak bunu kullanabilirsiniz isterseniz.
Hayır şu an istemiyorum.
Ama ben bilmem. Tabii zevkinize karışmıyorum. İçinde şu an içeceğimiz var.
Öykü ben Pepsi'yi kullanmak, ay içeceği kullanmak istemişim istedim az önce dedi.
Ona herkes karar veriyor.
Ama Ayça'yı da bilmem. Ayça sen içeceği kullanmak istiyor musun?
Hayır. Allah'ım nerede?
Kok kok. Oha. Oğlum ikisini de neden klozete yerleştirdiniz?
Ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Ya nerede bu ya?
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Aras'ın ben büyük ablası oluyorum. Kübra Şenyüz. Anne tarafından.
Evet.
YouTube açacak mısın bunu?
Evet.
Benim soyadım da Şenyüz bu
Evet evet.
Aras hayır, bunu YouTube atma.
arada.
Ne olacak be? Evet ne olacak?
Tamam, atabilir.
Ne olacak ne olacak?
Haftaya pazar doğum günüm. 23 yaşına giriyorum. Aras sen kaç yaşındasın?
Ben 9,5.
9,5 arada biraz varmış.
Evet. İsterseniz içeceğinizi kullanabilirsiniz, haberiniz olsun.
Ya yeter, nerede bu odadan çıkmanız lazım
Ben gidiyorum.
Tamam.
artık.
Bak isterseniz kullanabilirsiniz.
Kübra ablaya söyledim, keşke bize biraz söyleyeydi.
Bak isterseniz kullanabilirsiniz.
Kullanmayacağız, sana mı soracağız? Kullanmayacağız.
Tamam. Ben şey.
Keşke kullansak.
Bak 2'ye 1 oldu. Kullanmıyorsunuz. 2'ye 1 oldu. Kullanıyorsunuz.
Evet.
Tam 2'ye 1 kullanıyorsunuz. Evet şimdi ben size ödülün nerede açıklık olduğunu göstereyim. Şöyle biraz açıklık yapacağım. Bakmayın siz. Siz bakmayacaksınız. Oha dur bakmayın. Bir dakika.
Ölçüye bakabilir miyim?
Tamam. Hayır şunu açık bırakayım. Dur bundayız çünkü. Bunu açık bırakayım. Bunun içinde bir yerde. O kadar da açtım artık yani bulun yani. Abı yani bulun yani ablacım benim. Aa.
İçine baktım.
Bulun hepsini, hepsinin içine bakın. Kuku kukureya. İki ödülünüzü de kullandınız. Hiçbiri yok artık.
Yeter artık, tutun şunları.
Oha çıkardı.
Buldum.
Açın onu bakalım neymiş.
Biraz iyi kaptanı.
Anahtar.
Göster. Ve artık açabilirler. Şöyle alayım ben de. Ve kapıyı açmış bulunmaktalar. Açın artık.
Girsene de anahtar.
Hadi açın artık. Anahtarı büktü ya. Yuh.
Kurtuldum.
Oğlum bunun içinde bir şey var.
Şey peçete. Evet. Videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı, bir dakika ben kamerayı yerleştireyim.
Bir dakika
Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.